Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kendi iPhone'umuzu tasarlayacağız. Şimdi Google'a giriyoruz. Buradan ara diyoruz. Ne iPhone diyoruz. İlk çıkana basıyoruz. Buradan buraya geliyoruz. Buradan şuraya basıyoruz. Burada istediğimizi tasarlıyoruz. Benimkinin şeyi değişik geldi. Şimdi arkadaşlar çok değişik bir iPhone tasarlayacağım. Şimdi ilk şöyle bir kamerayla başlayalım. iPhone on dört kamerasıyla. Şuraya güzelce koyalım. Bir tane daha iPhone on dört kamerası koyalım. Şöyle birleşik olmasına dikkat edeyim. Şöyle oldu. Şimdi ee, bir dakika şuraya kapatayım. Çentik diyor. Oo. Yukarıya al. Güzel. Bakalım neler olmuş başka. Güç düğmesi. Oo, profesyonel çentik. Dur bunu silek. Takalım. Sıcak günler için bir tane pervane takalım. Nerede? Son günde. Son günde dedim ya. Son yerde. Bir tane Android logosu. Nerede? Amut logosu koyacağım. Amut logosu. Şarj girişi olarak da şunu koyayım. Aa, gitme telefon. Dur bir dakika, şarj girişini de koyacağım. Aslında bu şarj girişi değil ama ben öyle yaptım. Şaşkın göz falan var. Her yerden çeksin diye bir tane anten koyacağım. Dur nasıl ya? Tamam. Kulaklık girişini koyalım. Şuraya koyalım. Şimdi ne koyarım başka? Şunu kapat. Şimdi başka profesyonel çanteyi koyduk. Ses düğmesi. Güç düğmesini koyalım. Güç düğmesiyle ses düğmesi e, farklı. Şöyle bunu koyalım.
Şimdi güç düğmesi, e, pardon ses düğmesi gerek. Nerede, nerede, nerede? Armut logosu. Pro Max kamera. Şimdi oyun kolu. Dijital touch. Neymiş o? Telefon neyi? Haberim bile yok. Bu senin çöntü. Ha, ses düğmesi. Ses düğmesi telefonun arkasında olacak. Ses düğmesine basayım derken pervane çalışacak. Değişik şeyler olacak. Anladınız. Telefon logosu da koysak mı acaba? Ya yok. Ana menü tuşu. Ana menü tuşu diyemiyorum bile. Ana menü tuşunu koymazsak olmaz. Şuraya bir tane koyalım hemen. Buraya basınca ana menüye geleceğiz. Sessiz sesli şeyi. Şuraya koyalım telefonun yanına. Kaç dolar diyecek acaba? Veya lira. Ben biraz girdim oynadım. Ee, şimdi tamamdır. Telefonumuz hazır. Kaç lira dedi? dört yüz dolar.
This isn't just an upgrade, it's a breakthrough.
dört yüz dolar. Başlayan fiyatla. Güzel arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bye.